Özel Güvenlik Merkezi sınava son hız hazırlanmaya devam ediyor canlarım. Özel Güvenlik Merkezi'ndeki bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum şimdiden. Bildiğiniz üzere sınava hazırlanırken bir de ne yapıyoruz? Arkadaşlarımıza hediyeler gönderiyoruz. Şimdi göndereceğimiz hediyelerden bir tanesi neydi? Arkadaşlar göndereceğimiz hediyemiz neydi? Kupa. Burada Özel Güvenlik Merkezi logosu var. Burada da Özel Güvenlik logosu var. Bildiğiniz üzere canlarım. Bu kupalarımızı arkadaşlarımıza gönderiyoruz. Kimlere gönderiyoruz? Bugün gönderecektim ancak yetişemedim. Kargoya yetişemedim. Yarın sabah inşallah kargoya vereceğim. Seher Dağ, Gamze Altuntaş, Çilem Gürkan, Ramazan Yörük, Dilberay Yıldırım, Sibel Kuşak. Bu arkadaşlarım hediyeyi hak etmişlerdi. Bu arkadaşlarıma hediyelerimizi yarın sabah kargoya vereceğim. Çalışmalarda da hepinize kolaylıklar, sınavda başarılar diliyorum. Sürekli YouTube kanalımızda soru çözümüne devam ediyoruz. Çalışmaya, hazırlanmaya devam ediyoruz. Hepinizi YouTube kanalımıza bekliyorum.